Hepinize merhaba arkadaşlar, Ahmet Turan Ahmet Turan. Bugünkü videomuzda video formatı nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk başta videomuzu hazır hale getirdikten sonra arkadaşlar şu anda böyle bir alt özellikler diyorum ve burada gördüğünüz gibi web dosyası, yani dosyası web olarak web e, webm olarak görünüyor. Bunu arkadaşlar M P dört, M P üç istediğiniz dosyaya, belgeye, resme çevireceğinizi nasıl göstereceğim onu göstereceğim şimdi. Tek yapmanız gereken şeyler, internet tarayıcınızı açıp buraya arkadaşlar Convertio yazıyoruz arkadaşlar. Convertio yazdıktan sonra dosya çeviriciye geliyoruz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar buradan dosyayı seçin diyor. Buradan tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar masa üstüne geliyoruz. Masa üstüne geldikten sonra buradan videomuzu buluyoruz. Ben on saniyelik bir video buldum. Bunu şimdi web nereden arkadaşlar farklı şeye aktarmak için videodan mesela ben M P dörde çevirmek istiyorum. M P dörde dönüştür diyorum. Dönüştürürken ilk başta bunu Convertio'ya atıyor. Ondan sonra siz tekrar yüklüyorsunuz arkadaşlar Convertio'da. Bu şekilde formatları değiştirerek farklı programlarda, televizyonlarda kullanabilirsiniz. Çünkü e, bazı cihazlarda veya yazılımlar desteklemeyebiliyor. Bu durumlarda da farklı cihazlarda falan kullanamayabiliyorsunuz. Bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Evet. İndir diyoruz. Masa üstüne kaydet diyoruz. İndi arkadaşlar videomuz. Şimdi ilk baştaki özellikler diyorum ve şu dosya türümüzü bir tıklayalım.
Merhaba. Bugün bu
Evet, bu şekilde. Şimdi buna bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde bir problem yok. Bu şekilde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.